Herkese selam, ben Numa. Bugün Roblox'ta yeni yeni ünlenmiş çok güzel bir oyun oynayacağız. Oyunumuzun ismi The Survival Game. Yani bu oyunda hayatta kalmaya çalışacağız ama şu ana kadar çıkmış en iyi hayatta kalma oyunlarından biri diyebiliriz. En son hızlıca oyunumuza başlayalım, bakalım neler bekliyor bizi ve evet bu, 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 bu tipte ben. <laughs> Niye ben böyleyim? Dur bir karakter oluşturmam lazımmış, hemen yapayım abi. <laughs> Çok güzel oldu. Tamam, böyle iyiyiz abi, hadi bakalım. Oyuna başladık ve aha neredeyiz? Aa, direkt campfire var. Galiba birisinin base'inde başladık abi şu an. Harbiden birisinin base'inin içinde başladık ha şu an. Neyse dur, buraları görmemiş gibi yapacağım ve direkt karşı tarafa doğru yüzeceğim. Bilmiyorum açıkçası burası birisinin base'i mi yoksa oyunun başlangıç bölgesi mi, gerçekten hiçbir fikrim yok. Şöyle elimde bir tane gördüğüm gibi keskin taş diye bir şey varmış. Bunu şu an birinci solda taktım ve artık bunu kullanabileceğim. Gördüğünüz gibi böyle bir taşımız var artık. Oyunda Seldo var. Şimdi ben hemen Selo'yu bulup geleyim en iyisi. Sanırsam bir tane krallık kurmam lazım sizi daha rahat bulmak için. İkonumuzu şöyle tosuncuk yapacağım. <laughs> Tamamdır abi, flamamız bence çok iyi oldu. İsmi de Tosuncuk. <laughs> Çok zor olmadı. Aa, rengini kullanıyorlarmış zaten, kullanamadık. Vay arkadaş ya. Heh, tamam böyle oluyor abi, hadi bakalım kurdum. Ve evet Tosuncu maalesef e, sansürledi sağ olsun Roblox. Heh, tamam oldu şimdi. <laughs> Tamamdır, klanımız kurulduk ama maalesef şu an hala Selo nerede olduğunu bilmiyorum. Ve aa dur, bana saldırmaya başladılar. Bu arada benim niye arkamda sakalım var? Önde de sakalım var. <laughs> Arkada sakalım var. Neyse dur. Oyunu öğrenmemiz lazım ama direkt birisi bana saldırarak başlıyor abi şu an oyuna. Vallahi ayıp bak, çok ayıp yani bu ayıp. Bu ay, tamam gidiyor tamam. <laughs> Şimdi bu keskin taş ile sanırsam bir ağaç kıracağız ilk başta değil mi? Aynen. Hemen şöyle bir ağacımızı kıralım. Oyunda kendi base'imizi falan yapıyoruz anladığım kadarıyla ve milletle kapışacağız. Bayağı bir baktım az önce bir sürü abi şey vardı. E, klan vardı. Tamam. Buradan mantarları toplayalım abi. Hop, mantarları alalım. Bu ağacı kırabilir miyim bununla? Yok o kadar. Aa yok, kırılıyormuş. Nasıl be? Şuna bak, minnacık taşla <laughs> kaç metre boyundaki ağacı kırıyoruz abi. Ve aha devirdik ağacı abi. Hop üf, bir sürü şey geldi. Güzel güzel, topla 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 topla. Şimdi C'ye basarak craft yapıyormuşuz ve aa craft sistemi biraz farklıymış. Böyle aça aça gidiyoruz abi. Mesela şu an benden hammer açmamı istiyormuş. İki tane ağaçla açıyoruz bunu. Ama şöyle geri dönüyorum ve artık sanırsam hammer üretebileceğim. Aynen abi, tamamdır, hemen şöyle üretip ikinci slota koyalım bunu. Hoş duruyor bu arada gerçekten oyun ve aa abi dur, baya garip garip şeyler var be. Güzel, dur dur dur. Benim Selo'yu bulmam lazım. Selo nerede bilmiyorum ama gerçekten. Acaba buraya banner'ımızı koysak Selo burayı bulabilir mi ya? Hadi şuraya ben şeyimi koydum abi. Ee, klanımızın banner'ını koydum. Aa birisi geldi, bu kim? Ne oluyor be? He tamam gidiyormuş. Allah Allah neyse. Maalesef Selo'yla şu an buluşamadık. Herhalde illa bir yerde buluşuruz. Neyse birazcık kasılalım abi. Şimdi sanırsam bizden E, bunu koymamızı istiyormuş. Ama nedense param yetmiyor sanırsam. Allah Allah, bak şurada bir tane daha bot var diyor. Aa buradan kendimize şey yapabiliyoruz abi. He tamam. Gemi yaptım kendime. Ana. Dur bakayım, bununla Selo'yu arayabilirim belki. <laughs> Hadi gidiyoruz. Aha vallahi yaptık gidiyoruz abi. Tipe bak. <laughs> Güzel şu. Ben en iyisi şimdi bir Selo'yu bulup geleyim. Çünkü tek başıma bu oyun gerçekten çok tehlikeli duruyor. Aha kardeşimi buldum be. Tipe bak. <laughs> Gel bakayım gel. Tamam sonunda buluşabildik. Artık o zaman hızlıca oyunumuza başlayabiliriz abi. Şimdi eşya kazarak anladığım kadarıyla bir şeyler kuruyoruz. Ve bu hammer'la abi ve bu hammer'la da şuradaki noktaya bastığımız zaman yapılabilen şeyleri görebiliyormuşuz. Mesela işte ne bileyim duvarlar olsun, evler olsun, crafting table olsun, hepsini buradan yapıyormuşuz. Bu mantığı öğrenmiş olduk.
Biraz o zaman eşya kasalım abi hızlıca. Ondan sonra crafting table'ı kuracağım. Yavaş yavaş öğreneceğiz bakalım, hadi bak. <laughs> Oyun gerçekten güzel duruyor ama maalesef buluşmamız çok uzun sürdü. Neden bilmiyorum ama. Neyse sonunda buradasın kardeş, gel buraya. Aha geyik var. Geyik mi? Köpek mi ne bu be? Tipe bak. <laughs> Hemen şunları alalım abi. Et lazım olacaktır. Vur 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 vur. Tamam çok iyi. Şimdi C'ye bastığım zaman buradan gördüğünüz gibi araştırma yapabiliyoruz. Hemen şöyle ipi araştırmak istiyorum. Ondan sonra abi sopayı araştırmak istiyorum. Tamamdır. Güzel, artık sopa yapabiliyoruz olmamız lazım. Nereden yapacağız? C'den mi yapacağız? Tamam galiba yaptım şu an abi. Aa yaptım mı? Yok. Aa yanlış şey yaptım. Sopa yapacaktım ben. Ne istiyor? Bir tane ip istiyor, tamam. Sonra da geri kalanları bizde varmış. Aa şimdi yaptım abi sopayı, tamamdır. Nerede bu ama? Buraya gelmiş, tamamdır. Al sıra sana da atayım, bir tane fazladan yapmışım zaten. Al bunu. Bunu da al, bu da fazladan bende. Tamamdır. Artık elimizde sopa var. Göz böyle taş var üstünde. Biraz daha korunabiliriz yani artık. Acaba bununla vursak? Yok, bir şey olmuyor. <laughs> Balta yapmamız lazım sanırsam. Hemen şu ağacı indirelim bakalım. Birazcık daha eşyaya ihtiyacımız var şu an. Abi rengimiz çok kötü bu arada ya. Çok bayılırız ya. elli metreden <laughs> görünüyoruz şu an ama. Neyse sağlık olsun. Şimdi ne yapabiliriz diye bir bakalım. Burada bu arada levellerimiz var. Mesela odunculuk levelimiz arttıkça daha hızlı kırabiliyormuşuz. Oo bunlar çok güzel bu arada gerçekten. Bunu yayında oynamamız yok mu ya? Dur bakalım. Oyuna biraz daha devam edelim. Eğer bu videoyu severseniz, bu seriyi severseniz yayınlarda bile oynayabilirim bunu. Böyle yayınlarda oynamalık bir oyun oynuyorum gerçekten bayağıdır. Hmm. Az önce de şey yaptım abi. Kase. Kaseyi ne yapacaksam kase yap. Bizim bir base kurmamız lazım şu an. Kurmak için neler lazımmış bir bakalım abi. İlk önce bir crafting table lazım. İki tane de şey lazımmış onun için. İp. İp yapacağız abi. Hop şöyle ip nerede? Hemen şöyle iki tane ipimizi yapalım. Tamamdır. Craft mantığı birazcık şu an zorlanıyorum açık konuşmak gerekirse. Çünkü ilk kez daha böyle bir şey yaptım. Tamam şimdi crafting table'ımızı kurduk. Artık buradan ne yapabiliyoruz? He, F ile açılıyormuş. He, tamam. Daha kolay bir şekilde erişip daha farklı şeyler yapabiliyoruz. Mesela bak armor yapabiliyorum. Aa armor yaptım. Bakayım. Tak bakayım abi bunu. Uy, armor armor. <laughs> Uga buga gel armor yaptım. <laughs> Hangi çağdayız bilmiyorum ama sarısap konuşmayı beceriyoruzdur ya herhalde şu an. Başka ne varmış abi burada yapabileceğimiz? Bak daha yeni armorlar açıldı. Aa kılıç mılıç açıldı burada. Yataklar falan açıldı. Abi bayağı bir şey lazım bize. Taş kırabiliyor muyuz ya bu taşla? Taş, taş taşla taş kıracağım. <laughs> Bu olması ya bilmiyorum. Bakalım olacak mı? Ve evet taşla taş kırılıyormuş. Gel sen o yardım et. Bunu şaka maka böyle on kişi falan oynadığımızı düşünsene. Bir anda taşlar yok olur abi. Her şeyi tek atarız resmen. Burada acıkmaya başladık. Sağ üstte şu an bir barımız var bizim. Yağmur mu yağıyor? Ayda. Mağara falan bulmamız gerekiyor mudur acaba? Bilmiyorum gerçekten. <laughs> Tamam güzel abi. Mantarları alalım. Birazdan yemek lazım olacak. Şu an gerçekten açıkçası alışmaya çalışıyorum oyunun mantığına. Şöyle mantarlarımızı yiyelim abi. Tamamdır. Birazcık da açlığımız gitti galiba. Bak şurada kamp ateşi var aslında. Güzel. Bir de şurada geyikler de varmış. Bunları alalım abi. Benim biraz daha iyi bir alete ihtiyacım var. Gerçekten şu an çok az vuruyor bu taş çünkü bunlara. Oo Sero şeyle saldırıyor bak. İ- iyi fikir aynen. Sopayla saldırmak <laughs> benim aklıma gelmemişti. Güzel. Aa bak burada birisinin bıraktığı şeyler var abi. Aa kamp ateşiyle bir şeyleri pişirebiliyormuşuz. O zaman şöyle hemen et pişirelim abi. Etleri birleştirerek daha büyük bir et yapabiliyormuşuz da bu ekran niye bu kadar küçük abi? Ben kör oldum yani şu an. Siz büyük ihtimalle her zaman yakınlaştırılıp izliyorsunuz ama cidden ben hiçbir şey görmüyorum şu an. Tamam kocaman bir et yaptım kendime. Hemen şöyle bir tadına bakayım abi. Oh Selo al kardeş. Al, Aş- <laughs> Konuşamadım. Şundan bir ısırık al bakayım. Hmm, tamam güzel. Bayağı bir can verdi abi bu bize. Şimdi yeni bir alet yapmak istiyorum. Yeni bir alet için de ne gerekiyormuş? Tool handle diye bir şey var abi. Bu ne işe yarıyor ki? Sanırsam bunu başka bir şeyler yapmak için kullanıyoruz. Yani böyle bir şey <laughs> verdi bana şu an. Buna vurabiliyor muyuz? Yok, buna hiçbir şey yapılmıyor abi. Yanlış bir şey yaptık galiba biz. <laughs> Kazma açıldı şimdi bak. Aynen gördüğünüz gibi tool handle yapılıyor. İki tane taş, bir tane de ip istiyormuş bizden. Sen o taşın varsa atabilir misin ya? Heh, eyvallah. Şimdi şuradan hemen bir şey yapalım abi. Yo, bu taş değilmiş. Bu ne ya? He, taştan taş yapıyormuşuz pardon. Bu nasıl bir garip bir şey. Neyse yaptık abi tamam. Olacak güzel, şu an benim bir tane e, kazmam var. Tüm tuşlar birbirine giriyor olabilir ama sorun değil abi. <laughs> Yavaş yavaş anlaşacağız. Tamamdır. Artık çok daha hızlı bir şekilde taş kazabiliriz. Sıra sen meyve ve ağaçları topla, tamam mı? Ben de buradan birazcık taş toplayacağım da. Oo, sarılar yanımızdalar ve... Saro gel gel gel. Saro gel. Adama saldıracağız. Saro gel. Koş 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 koş. Bunların umarım okları mokları yoktur abi. Bak çantası falan var adamın. Gel buraya. Krallara yemiş bir de krallara. Abi gemiler geçiyor önümüzden. Ne oluyor? Koca koca gemiler geçiyor şu an önümüzden. Abi hiç bulaşmasak mı bunlara ya? Baksana kocaman gemi geçti şu an yanımızdan. Gel buraya. Dur şu maviliği alacağım. Hop. Aa, aa, aa. Ne yapıyorsunuz? Saro helal. Alırsın sen onu. Dur Saro geliyorum. Botla geleceğim Saro yanına dur. Saro dikkat et. Saro. Gelemiyorum. Heh. Saro dur dur dur. Takviye ekip. Ya bir sene adam. Koş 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 koş. Şu an hiçbir şeyimiz olmadığı halde savaşmaya gidiyoruz ama umarım patlamayız ya. Dur bakayım. Koş Saro'su koş. Onu almamız lazım. Onda bir sürü eşya var büyük ihtimalle. Bak orada bir tane şey e, gemi yıkıntısı var abi. Ve bir sürü insan var yanında. Ve adam da oraya kaçıyor. Gitmesek mi oraya ya? Sanırsam orada şu an bir event gibi bir şey var. Gördüğünüz gibi sandıkları kırıyor hepsi. Yani en fazla ne olabilir diye gitsek diyeceğim. Abi adamlarda çok fena armorlar var. Oo, kılıç var adamda. Tamam Sero tamam. Bizim şeyimiz e, raconumuz buraya kadarmış. Aa, burada bir tane kale var bu arada. Burası içi dolu mu ya? Bakayım. Yok abi boş. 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 <laughs> Burayı lootlamışlar abi. Aa, kavgaya bak kavgaya. <laughs> Tamam dur. Şu adam bize doğru kaçacak abi bak geliyor. Görmedi bizi, görmedi bizi. Selamünaleyküm. Bize kaçabileceğini mi sandın? Gel buraya. Gel buraya. Vur sana vur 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 vur. Vuruyoruz abi vuruyoruz. Hadi. Hadi sana bu adam alırsak bugün sana döner yapacağım. <laughs> Abi şu an oka falan ihtiyacımız var bizim ya. Dur ben gemi yapacağım, yetişeceğim ona. İzleyin abi nasıl yapıyorum şimdi, hop. Hop. Aha ok mu attı birisi? Bize, bize ok atıyor. Sonra o adamı alıp direkt kaçmamız lazım Selo. Adamlarda oklar moklar var. Tamam çok iyisin Selo. E bu adamda hiçbir şey yok mu? E hani? Allah Allah. Selo kaç. Selo adamlar geliyor kaç. Selo kaç sana. Selo bunlar bizi döver. <laughs> Abi her yerde birileri var. Nereye saklanacağız biz ya? Çok güçlü millet. Baksana şuna. Ben şu an oyunu beğendim bu arada. Şu an hiç gelişemedik yani. <laughs> Elimizde sadece bir tane sopayla millete saldırıyoruz ama şu an bile eğlenceli abi oyun niyeyse. <laughs> Şurada kimsenin olmadığı bir yere gitmeye çalışıyorum. Bak şu adada sanki kimse yok gibi ya. Şuna bak, minnacık adada bir millet yaşıyor. Arkadaş çok kalabalık oyun. <laughs> Şuna bak, minnacık adalarda insanlar var. Neyse. Tamam burası artık Numcuk adası abi. Gel buraya. Burası bizim. Kimse gelemez. Tamam. Ben direkt kazmayla bir şeyler kazmaya başlıyorum Selo diyecektim. Burada insanlar varmış. Saklan Selo saklan. Gözükme. Eğer gelirlerse alırız bence iki kişi onu. Bak Selo geliyor. Geliyor, sakin ol Selo. Dur savaşçı modunu açtım abi. Gel bakayım gel. Bak bak arkasına saklanıyor gel. Selo dur. <laughs> <laughs> Korkuttum. Selo bak nasıl da koşuyor. Selo nasıl koşuyor böyle? Ben koşamıyorum. Tamam Selo tamam, korkutma gerek yok. Gel gel. Gel abisi gel. Boş ver. Büyüklük bizde kalsın. <laughs> Gelse belki bizim içimizden geçecek ama neyse abi sorun yok. Hemen şuradan etlerimizi metlerimizi toplayalım abi. Tamam çok iyi. Dediğim gibi eğer bu oyunun devam istiyorsanız, daha fazla gelişmemizi istiyorsanız, daha fazla kişiyle oynamamızı istiyorsanız bunu belli etmenin tek yolu yorum yapmak veya beğenmek. O yüzden dediğim gibi eğer devamını istiyorsanız bunları yapmayı unutmayın. Şimdi şunları hemen toplayalım abi biz. Bunları kırabiliyor muyuz? Yok bunlar kırılmıyormuş abi. Birazcık odun toplayalım. Ondan sonra da birazcık bakmak istiyorum. Bak şurada farklı madenler var abi. Galiba kömür o. Oraya bir gitmek istiyorum. İlk base'i kurarız gibi ya bu videoda. Tavuk var abi, tavuk. Yer miyiz? Tabii ki de yeriz. Oh tavuk döner yapacaksın bununla. <laughs> Güzel. Hemen şu kayaları da kıralım abi. Bayağı hızlı kırıyoruz ya kayayı şu an. Ve gördüğünüz gibi artık mining levelimiz ikiye çıktı. Bak karşıda farklı farklı adamlar yaşıyor. Birazdan belki onlara da saldırmaya gideriz. Ama birazcık daha iyi bir eşya yaparsak çok daha iyi olur abi gerçekten. Şimdi sana gel şuraya ufak bir base yapalım, tamam mı? Biz en azından birazcık götürsün. Ee, şuraya az gözükecek bak, tam şurası çok iyi ha. Gerçekten burası şu bayağı iyiymiş abi. Zaten birisi buraya göz gibi kamp ateşi koymuş bizim için. Daha doğrusu e, crafting table koymuş. Ne diyorum be ben? <laughs> Kamp ateşiyle bu ne alaka? Neyse. Şimdi kamp ateşi koymamız lazım abi bizim ilk önce. Ee, buradan nereden koyabiliriz kamp ateşi? Aa buradan koyabiliriz abi, tamam. Kamp ateşimizi koyduk. Şimdi burada birazcık tavuk pişirelim abi. Yemeklerimizi hazırlayalım burada. Tamamdır. Çok iyi. Sıra gel yemeklerini burada pişir. Ondan sonra yeni bir ne koyabiliriz buraya? Bak duvar koyabiliriz aslında ya. Bu duvar mı? Yok bu sur değilmiş. Bize sur lazım. Sur gibi bir şey. Aha sur bu tamam. Bunlardan yapmamız lazım Selo. Ama nasıl, ne istiyormuş bundan yapmak için? Plank gibi bir şey istiyor. Plank yok ki bizde. O ne ki acaba? Bak evde yapabiliyormuşuz ha direkt aslında. Böyle bir hazır bir ev var. Ama yani bilemedim çok iş yapar mı? Hmm, ne yapsak ya? Daha iyi bir kılıç yapabilmek için deri istiyor bizden. Derimiz varmış, sopa lazım ama. Sopamız yok abi. Sopa için de sanırsam şunu mu yapacağız? Gerçekten o kadar küçük ki hiçbir şey görmüyorum ya. Aa sopa buymuş abi, tamam. Odun lazım. Sen bana birazcık odun atar mısın ya? Bir de yaprak. Yaprak da lazım. <laughs> Oh bir sürü odunum oldu, tamam. Bir de yaprak aldık mı tamamdır abi, çok iyi. Şimdi ikimizi de bu kılıçtan yapmaya çalışacağım. Bakalım olacak mı? Hop bir tane yaptım. Ee, bir tane daha yapmak için odun lazım. Sana biraz daha odun lazım. Oo sana ok yapmış. Helal olsun. Var mı odun? Hemen şöyle birazcık odun kasalım abi. Ha, tamam on dokuz tane atmış ya, bir tane attı sanıyordum ben. Ve tamamdır sıra gel. Artık bıçağımız var bizim de. Hatta direkt karşı tarafa saldırsak mı ya? Onları lootlasak gerçekten bayağı bir iyi olur bizim için. Bıçak nerede bu arada? Heh buradaymış, tamam. Hemen şöyle bıçağı attım abi Selo'ya da. Selo al bakayım bak. Oo bayağı kılıç gibi ha bu. İyiymiş. Bununla bir şeyler kırabiliyor muyuz? Yok. Yo kırılıyormuş. Yok kırılmıyormuş, tamam. Yanlış görmüşüm. <laughs> Şimdi Selo karşıdaki adamlar var ya, onlara saldırmaya ne dersin? Dur ben de bir ok yapabilirsem ok yapmak istiyorum ya. Ne istiyor abi? Oo, odun ve ip. İp ve odun tamam. Yaparım ya ben de sanki. Dur bakayım çok zor değilmiş yapmak. Tamamdır ben de yaptım ama okum yok. Ok için. Oo, ok çok daha pahalıymış abi. Ok daha pahalı şeyden. Bu nasıl oluyor ya? Ve tamamdır birazcık da ok yaptım sonunda. Şimdi hazır mısın Selo gel. Kalkan da mı yapsak? Neyse aman korkan çocuğu olmasın. Kaybedersek de kaybedersek ne olacak abi? Hemen şöyle gemimizi koyalım abi. Dur gemi. Aa tüm tuşlar birbirine giriyor. Selo gemi koyacak kadar e, odunun bile yokmuş Selo gel yüzüyorsun. <laughs> Fakirlik diz boyu ya.
Ok nasıl kullanıyor hiçbir fikrim yok. Büyük ihtimal basılı tutacağım ama. Abi sorular çok kalabalık. Biz ne yapacağız? Neyse abi dur. Tosucuk klanı halledecek abi. Rahat olun siz. Bu da yeni doğan bir arkadaşımız var ama buna saldırmak yani çok da gerek yok bence. Bir işimize yaramaz çünkü. En iyisi biz şuradan ben birazcık odun kasıp gemi yapalım abi ya. Tamam Selo gel. Bize o kadar çok korktular ki kaçtılar, gördünüz mü? Bak nereye kaçıyorlar ya. Kaçamayacaksınız ama kardeş gel buraya. <laughs> Eğer ki sen alabilirsek burada çok iyi olur ya. Adamlar nereye gitti ya? Aa, bunların klan base'i varmış burada. Selo gel. Saldırıyoruz Selo. Hadi bakalım. Sanırsam bunlar onların klanı değil abi. Kaçak bir şekilde girdiler resmen çünkü içeri. Abi adamlar kaç kişi? Şuna bak. Selo gir. Selo dal. Dal dal dal. A F K adam. A F K A F K A F K'yı kes. Dal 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 dal. Dal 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 dal. Dal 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 dal. Selo. Selo. Birini aldık, çok iyi. Abi Selo gitti. Allah. Hayır. Öldürdüler ya. Ah be abi. Abi adamlar çok kalabalıkmış ya. Şimdi ne olacak? Her şey sıfırdan mı başladık? Neyse sağlık olsun. En azından öğrenmiş olduk. Ve açık konuşmak gerekirse ben bayağı beğendim bu oyunu da. Bu arada çoğu şeyimiz gitmemiş ha, haberiniz olsun. Yani kılıçlarımız falan gitmiş anladığım kadarıyla. Üstünde çivi falan var. Galiba birisini öldürdük ya, ondan çıkanlar bunlar abi. Tamam, güzel güzel. O zaman şöyle yapalım. İlk bölümde birazcık öğrenmiş olduk oyunu şimdi. Dediğim gibi eğer devam isterseniz bir sonraki bölümde çok daha kalabalık gelip buranın kralı olmaya çalışacağız. Belki de yayında da yapabiliriz bunu dediğim gibi. O yüzden yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videoların devam istiyorsanız yorum yaparak veya beğeni tutarak bunu gösterebilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıkla kalın.